Rock'n'roll tam da budur. Üzgünüm çocuklar, gerçekten çalmak isterdim.
Baba baba baba.
Başka planlarım var.
La çocuk bir yeri kıracak. Sıçan yerim ya bak hele. Kızım yerini kırar kız.
Pekala, işte başlıyoruz. Sıra bizde.
Kız onun tabanı çöküverir aşağı lap diye inen bak.
Bizde davulcusu çıkarız. En kötü ihtimalle rezil oluruz.
Kanepeyi de kıracak.
Yapacak başka bir şey yok, ne yapalım?
Şuna bak hele şuna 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 şuna.
Hadi. Tamam. Hadi yapalım şunu.
Sıradaki grubumuzu içten bir banjo alkışıyla karşılayalım. Üç Ahbap.
Lan! Çocuk yerini kıracaksın çocuk.
Herkese merhaba. Biz üç ahbap. Gerçi şu anda üçüncü üyemiz ahırın arkasında sosisli sandviç kusmakla meşgul şey. O yüzden bu akşamlık biz iki ahbabız.
İyi eğlenceler.
Evet.
Ne o baba? İyi. Yerini kıran kızım. Açam açam hiç çıkardım vallahi bak.